Başka bir şey bu. Dur bakalım. Oğlum çıkma. Arkadaşlar herkes tekrardan merhabalar. Bugünkü avımızı da bitirdik. Gece saat on ikiyi buldu. Ee, ATÇEK yaptık gün boyu. Öğleden sonra saat dörtten itibaren başladı avımız. Saat gece on ikiye kadar devam etti. Yine Dikili Mezbane bölgesinden. Ee, bir tane çatal kuyruk ve zargana avı. Ardından da gece e, zoka ile arkadaşlar yirmi beş gram. Yanlış hatırlamıyorsam Balza'nın e, zokasıydı. yirmi beş gram turuncu zoka ile beraber bir tane de kalamar e, kandırmayı başardım. Videoda izleyeceksiniz zaten. Umarım siz de keyif alırsınız. Ben çok keyif aldım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz de bir beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki avda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Açı değiştiriyorum arkadaşlar. Açı atacağım bakalım. Dalgalı yerde. Belki daha büyükleri gezebilir. Onun için açı atıyorum şu an. Yalnız buranın da denizi muazzam ya. Harika. Aa vurdu. Vurdu be. Ah. Oğlum dur lan, salacağız lan.
Bakalım abi ne yapacağız bilmiyorum. En kötü bizim arkadaşın bir tane doblo var. Onda yatıp kalkacağız. <laughs>
Minnoş.
Senin kamış ne abi?
CAPERLAN.
Ha. Oraya aslandım ben de.
Yok. <laughs> Şuna bak. Kafayı kaldırmış gidiyor.
Yazıyor. Dargın.
Başka bir şey bu.
Yalan verme. Ne?
Dur bakalım. Oğlum çıkma. Çıkma. Ne bu?
Paramız değil ya.
Üü. Çatal kuyruk yine. Oo. Evet.
Oo. Çıplak çıplak. Abi oynak var. Bence sen hemen at balığını. Salla sen balığı abi.
Yes. Ava devam.
Hemen devam abi. Bak önünde daha oynuyor.
Nerede?
Şöyle tam önüne at abi.
Hah.
Yanımda jig yok ya.
E al. Aldım mı?
Aldım.
Ya bıraktı. Hadi oğlum, hadi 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 hadi. hadi.
Hemen seri. Biraz sim tutturmak da zor değil mi?
Vurdu. Lan. Al şunu.
Ya jig attıracaksın şimdi bana.
<laughs>
Ya kum bile atayım sana.
Evet aldım.
Aldın mı?
Aha, kalamar.
Hadi bakalım.
İnşallah geliyor. Bakalım. Aldım bir tane kalamar. Geliyor. Küçük gibi ya sanki. Çok böyle aman aman basmıyor da. Başkasını almadım ben, değil mi?
Geliyor. Geliyor mu?
Evet.
Evet. Fışkırttı.
İyi boy.
İdare eder.
Evet. Evet dostlar. Kalamarımız.
Biraz gelsin.
Teşekkürler. Hop.
Süper.
Ava devam. Zokamız bu arkadaşlar. yirmi beş gram. Aman abi arkada dikkat et.
Yok abi.
Zaten bende büyüğü var vereyim.
Neyin?
Sokanın.
Ay yok, Zoka'nın büyüğü var.
Var mı?
Büyüğü var da büyüğüne gelmedi ya. Küçüğünü taktım. Küçüğüne geldi.